Evet, hepinize merhabalar. Bugün çok önemli bir konuyla, cinsel terapiyle alakalı, cinsellikle alakalı bir konuyla karşınızdayız. Erektil disfonksiyon, yani sertleşme problemi olan çiftler nasıl bir destek almalı, neler yapmalı, bu konuda nasıl bir çözüm yolu izlenebilir, bunu konuşacağız. Şimdi şunu dediğinizi duyar gibiyim. Aslında bu çiftlerin problemi değil. Hayır, çiftlerin problemi. Yani bir erkek erektil disfonksiyon yaşıyorsa, sertleşme problemi yaşıyorsa aynı zamanda kadın da bunu yaşıyor demektir. Çünkü aynı şekilde aynı probleme haizler. O yüzden de başlığımızı bu şekilde yaptık ve stajyer psikolojik danışman arkadaşım Beste ile beraber de sorularımızı hazırladık ve şimdi ilk sorudan sizlerle başlıyor olacağız.
Sertleşme sorunu nasıl anlaşılır?
Evet, burada 3 tane aşama var sertleşme sorunuyla alakalı. Başlatmadaki problem, sürdürmedeki problem ve o sertliği sürdürdükten sonra bitirirken ki artık o aşamadaki o süreçleri ayarlamak. Yani sert girmesi lazım, sert sürmesi lazım, sert bir şekilde tamamlanıp çıkması lazım. Aslında buradaki lazım kelimesi çok çok doğru bir kelime değil. Çünkü cinselliğin doğasına aykırı. Yani biz lazım dediğimiz anda aslında her şey o zaman bozuluyor. Yani şöyle düşünelim aslında. <clears throat> Araba kullanacağız diyelim. Ben 45 derece sağa çevireceğim. O anda işte debriyaja şöyle basacağım, freni şu an basmalıyım diyor muyuz? Demiyoruz. Bunlar otomatik bir şekilde gelişiyor. Ancak evet, tanım soracak olursak burada sert girip, sert sürdürüp, sert çıkamamak veya yeterli sertliği sağlayamamak veyahut da tanı kriterlerine göre tabii ki bu arada şu uyarıyı tekrardan yapmamız gerekiyor. İlgili uzman hekime gitmek lazım. Çünkü erektil disfonksiyonun sertleşme probleminin tıbbi kökenli ya da tıbbi tetikleyicileri olabilir. Şeker hastalığı gibi, diyabet gibi, kalp rahatsızlıkları gibi, damar hastalıkları gibi birçok şey olabilir. Biz işin psikojenik kısmını konuşuyoruz. Yani tıbbi, organik olmayan kısmını konuşuyor olacağız. Ve tabii ki de psikiyatrik anlamda da bir tanıya haiz olmanız gerekmektedir bu konuda. Bu noktada da şöyle söylenir. İlişkilerin 4'te 3'ünün, yani %75'in diye geçer DSM'de.
Hı hı, %75'i.
Sertleşme ile alakalı problem yaşandı. Tabii burada tanı kriterleri var. Onu ilgili uzman hekimin bakması gerekiyor ama bir iki noktayı size iletmek istedim ve en az 6 ay sürmesi gerekiyor bu problem ve aynı partnerle. Bakın bu çok önemli. Yani ben bir kere gittim ve bir kere sertleşme problemi yaşadım ve aman eyvahlar olsun ben hani çok büyük bir sıkıntı yaşıyorum demenize hiç gerek yok bu konuda. Sürelleyen bir biçimde tekrar ediyorsa biz buna sertleşme problemi diyoruz ve psikojenik etkenlerini bu sefer araştırmaya başlıyoruz diyebilirim.
Sertleşme sorununun çiftlere etkisi nedir?
Şimdi sertleşme problemi aslında cinsellik her çifti çok fazla etkilemekte, yani cinsel problem. Sence bir evliliğin ya da çift ilişkisinin yüzde, hadi evliliğin diyelim daha resmi ve yasal olarak geçebildiği için yüzde kaçı cinselliktir? Bir rakam.
70 diyebiliyorum.
70'i diyebiliriz. Ben en az %50'si diyorum ama katılıyorum, her ilişkiye göre de değişebilir. Çok yüksek oranı cinsellikse ve sertleşme de erkeğin cinselliği başlatma sürdürebilmesi için gerekli olan, yegane olan süreç ise bu konu oldukça olumsuz etkiliyor. Nasıl olumsuz etkiler? Kişiler duygularını çok dışa vuramazlar, tatmin olmazlar, kadın beğenilmediğini hisseder. Tabii cinsel mitler de buna etken. Yani bir erkek sertleşemediği zaman kadın şunu düşünebiliyor. Partnerim beni beğenmiyor, istemiyor. Sence bu bir mit mi?
Tabii ki.
Tabii ki mit. Çünkü sertleşme bozukluğunun temellerinde ne vardı? Performans anksiyetesi vardı. Yani o erkek aslında partnerine çok yetmeye çalışırken zaten bunu yaşıyor. Ha tabii diğeri de olabilir. Uyaran eksikliği de olabilir. Ancak genellikle biz performans anksiyetesini görüyoruz. Ancak burada özellikle kadın danışanlar, birazdan konuşacağız. Çiftler ne yapmalı kısmında ya da nasıl yaklaşılmalı kısmında da konuşacağız. Ancak kadınlar da bu mitlere haiz olmamalı. Yani karşı taraf yorgun olabilir.
Stresli olabilir, depresif olabilir.
Stresli olabilir, depresif olabilir. O gün kafasında bambaşka şeyler olabilir. Takıntı yapmış olabilir. Yani ilk birkaç kere de kadının verdiği, yani ilk birkaç düşüşte, sertleşme probleminde kadının verdiği tepki çok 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 önemli. Çünkü orada da olumsuzluk pekişirse nasıl yapamadın ya olursa bu erkeğin de kafasına sürekli olarak Allah ben bir daha yapamam düşüncesi olursa tamam işte.
Süren neşeleyen bir durum.
Sürerli bir biçimde geliyor bu problem diyebiliriz. Yoksa size çok ilginç bir bilgi vereyim. Bunu Beste'yle de konuşmuştuk. Her erkek ömründe hayatında en az bir defa zaten sertleşme problemi yaşar bir ilişkisinde. Aktif bir cinsel hayatı varsa. O yüzden bundan korkmayın ama az önce söylediğimiz sürerli bir şekilde ve tek partnerle oluyorsa bu artık sıkıntılı hale gelmiştir. İşlevselliğini engelleyen hale gelmiştir. Hatta tanı kriterlerine baktığımızda ağır, ağır olmayan orta derecede gibi burada işlevselliğiyle ölçülüyor ve hep 4 tane ana tema var. Biz cinsel terapide sıklıkla sorarız. Bu çok önemli. Neydi? Birincisi genel mi? Durumsal mı bu durum? İkincisi birincil mi? İkincil mi?
İkinci mi?
Yani burada şu çok önemli. Tabii bunu bu arada çift olarak geliyor danışanlarımız, ancak erkeğe tek de sormam gerekiyor. Yani sadece eşinize, partnerinize karşı bu oluyor. Bu çok önemli. Tabii bunlar şu an siz soramazsınız ya da sorsanız da doğru cevabı alamayabilirsiniz açık söylemek gerekirse. İkincisi ise bu hep mi vardı yoksa sonra bir durumdan sonra mı gelişti? Mesela evlendikten sonra gelişebiliyor.
Evet. Doğum yapıldıktan sonra.
Hatta doğum aynen hamilelikte oluyor. Yani ben artık o kişiye zarar veremem. Yani hatta Madonna Five Sendromu diye videosunu çekmiştik. Belki burada kartlara bir yerlere koyarım videoda. Burada da anlattık. Artık o benim İşte anne modeli, anne figürü.
Anne figürü oluyor.
Namusum, helalim tabii ki de öyle ama o kavramla şehveti, yani şefkat ile şehveti karıştırmamak gerekiyor. O yüzden birçok nokta var. Yani birinci mi ikinci mi gelişti, bunlara da bakmamız gerekiyor diyebiliriz.
Sertleşme problemi yaşayan kişilerin partnerleri nasıl yaklaşmalıdır?
Evet, aslında en önemli sorulardan biri bu. Az önce konuştuğumuz gibi öncelikle partnerlerin görevi çok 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 büyüktür bu noktada. Yani kadınlara şöyle seslenmek istiyorum. Birazcık erkeğin şurada bir dezavantajı var cinsellikte. Başlatması, sürdürmesi, uzvunun genişlemesi gereken, pozisyon alması gereken, işte o gereken lazımlı zorundalıklı kısımlar genellikle erkeklere entegre edildiği için erkek performans anksiyetesi yaşayabilir. O yüzden bunun bir oyun olduğunu, devam etmeniz gerektiğini, neleri değiştirebiliriz diye konuşmanız gerektiğini, mimik yapmadan, yani bazı kadın danışanlarım diyor ki belki hiçbir şey demedim aslında. Ama mimik yaptın. Bir ağız büktün.
Sözel olmayan şekilde.
Yani o adamın adamlığını, erilliğini düşürttün. Yani bunu yaptığın anda zaten orada amiyane tabirle söylüyorum avlama, orada ait olma hislerini bir kere köreltmiş olacaksınız erkeğin. O açıdan da maalesef ki bir daha sürekli bir biçimde bu sorunu yaşayabileceksiniz. Hatta birazdan konuşacağız. Bu sorun başka sorunlara da maalesef sebep olabiliyor.
Sertleşme bozukluğu tedavi edilmezse başka bozukluklara yol açar mı?
Tam işte konuşacağımız konu aslında. Sertleşme bozukluğu tedavi edilmediği sürece erken boşalmaya, özellikle de cinsel isteksizliğe ve çok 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 önemli bir noktadır bu. İlerleyen dönemde kadının cinsel isteksizliğine de yol açabilmektedir. Yani kadın da artık şunu düşünüyor. Reddedildim gibi algılanıyor. Ben mi artık söyleyeceğim ya da istenmiyorum gibi, işte az önceki mitlerden dolayı bu sefer kadının da o doğal isteği kalmıyor açık söylemek gerekirse. O açıdan da yol açar. Bu yüzden de bu videoyu izleyenlere veya arkadaşlarınız artık kimse derhal böyle bir problem yaşadığınızda ama en az böyle birkaç kere olduğunda bu problem lütfen destek almak için başvurmaktan çekinmeyin ilgili uzmanlara. Yani illa bir bozukluk olması şart değil. İlla ki hasta olmanız şart değil. Zaten hayatınızın kalitesini yükseltmek ve birçok noktayı konuşmak için psikolojik destek almanız çok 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 önemli. Bir de şöyle bir şey oluyor, yani birazdan sanırım son soruda konuşacağız. Yani bazen sadece cinsellik değil, bambaşka noktalar konuşuyoruz. İnsanların yaşayışı vesaire çok önemli. Birazdan konuşuyor olacağız. O açıdan da başka bozukluklara yol açmadan bence gelin derim. Yani başvurun derim. Öncelikle ilgili uzman kişilere başvurmanız çok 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 önemli. Bir de sadece işte cinsel anlamda değil, psikolojik rahatsızlıklara, yani depresyona yol açabilir. Tekrardan anksiyeteye yol açabilir. Mide ağrısı çekersiniz, kas gerginliği, yani her şeye kümülatif anlamda yol açabilir diye düşünüyorum.
Sertleşme sorunuyla karşılaşılan kişilere merkezinizde nasıl yaklaşıyorsunuz?
Evet, öncelikle tabii psikojenik kısmı, yani tıbbi organik noktaların dışlanması gerekiyor. Ürolojik anlamda ve diğer tıbbi noktalarda. Ancak geldiklerinde özellikle çift olarak gelirlerse çok çok daha anlamlı. Tabii ki de çifti gelmeyen, partneri gelmeyen danışanlar olabilir. O zaman tabii ki tek gelebilirsiniz hiç gelmemektense, ama cinsel terapi sürecine devam edilecekse zaten bu çift olarak olmak zorunda. O yüzden çift gelip tanımak çok daha anlamlı. Ancak ben genellikle şöyle yapabiliyorum. Erkeği bir tek de alabiliyorum. Yani çift olarak geliyorlar. Tabii ki çift olarak bilgileri veriyorum ancak özellikle erkeğe bu noktada gerekiyorsa kadına da kişilik testlerini veriyorum. <clears throat> Duygu durumlarına bakıyorum. Ayırt etmemiz gereken ayırıcı tanılara bakmaya çalışıyorum, yönlendirmem gerekiyor mu? Ya da bu konuda biz ne yapabiliriz? Çünkü belki de geçmişe travmatik bir örüntüsü var. İşte o birincil belki de ya da pardon ikincil ama belli bir noktadan sonra o zaman orayı EMDR'le çalışmam gerekiyor. Cinsel terapiye gerek yok. Yani ayırabiliriz ama ilk başta çift olarak gelmek, partnerin tepkisine de bakmak, kümülatif bir anlamda hem onu hem onu düzeltmek çok da anlamlı olacak. Ancak genellikle cinsel terapi süreciyle gidilebiliyor. Cinsel terapi süreci nasıl oluyor? Çok kısaca ondan da bahsetmek istiyorum. Hep sorulan sorulardan biri şu. İşte merkezde çok böyle kendimize ilgili çok özelimizi mi açacağız veyahut da hani uygulamaları nasıl <laughs> yapacağız, nerede yapacağız? Tabii ki de evde yapacağınız ödevlerle seyredecek olan bir süreç bu. Ama burada evet cinsellikle ilgili hemen hemen her şey magazinsel değil. Sağlık ile ilgili olan her şeyi konuşmamız gerekiyor. Yani birbirinizi nasıl uyardığınızı, ne noktada kaygı yaşadığınızı vesaire. Nedir cinsel terapi? Bununla ilgili de daha önce cinsel terapi nasıl olmaktadır demiştim. Şöyle yapıyorum, bir yerlere koyarım belki bu videoyu da. Hatta sen de vardın, tanık olmuştun yani bu videoya. Bu noktada Kegel egzersizleri, orada kasları güçlendirmek, bilişsel, zaten bilişsel davranış terapi aslında cinsel terapinin özneli. Davranışçı egzersizlerle, masaj egzersizleriyle, çift olarak birbirinizle işte konu egzersizleriyle veyahut da çeşitli imajinasyonlarla birçok noktayla beslediğimiz yaklaşık 8 ila 12 seans arasında bir süreç olabiliyor. Ama tabii bu değişkenlik gösterebilir. Kişiyle bireysel çalışmam gerekiyor mu? Veyahut da ne yönde belki de eşini de almam gerekiyor. Ayrıca da bir konuşmamız gerekiyor gibi gibi çok yönlü olabilir. Ancak dediğim gibi çekinilmemesi gerekiyor bu noktada. Aslında şunu kaçırıyor danışanlarımız işte ya da hani bu sorunu yaşayan kişiler hayatında belki 1000 kere sertleşti. Ama bir kere sertleşmeyince ben neden böyle oldu?
Normalle anormali biraz anlamaları.
Evet, evet. Yani bu bir kere oldu. Yani bu videoyu izleyenler bile şu anda rahatlayabilir ama evet bu süreli bir biçimde oluyorsa da destek almaya gelebilirsiniz. Psikolojikse zaten tıbbi ise dahi onların çeşitli tedavileri ilgili uzman hekimlerce oluyor ama psikolojikse de gerçekten altına birçok noktayı bulup çözüme gidebiliyoruz diyebilirim.
Şimdilik sorularımız bu kadar. Çok önemli olduğu için bunu sizlere tekrar bir aktarmak istedik ama lütfen yorumlar kısmında da bizlere yazın ki daha spesifik açıklamamız gereken noktaları size açıklıyor olalım. O zaman hepiniz kendinize iyi bakın diyelim.